Arkadaşlar, ben size şarkı söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Amandukumba, halmusulumba, handukumandukuvalla savala,
Wow, çok güzelsin.
Şimdi ben söylüyorum. Hazır mısınız? Hazırım, bir daha söyle. Tamam. Bu yollarda geçmişten sonra senin var. Altıma yapmayacağım. Kimseye kimseye güvenmeyeceğim.
Çok güzel. Şimdi ben söylüyorum arkadaşlar. Benim şarkılarımı çok beğenmişsiniz.
Evet, çok ama çok beğendik.
Söylüyorum. 1, 2, 3. Aşkını ver ona, aşkını ver.
Aşkını ver. S, D, çilek.
S, U, D, Çilek.
Aşkını ver bana, aşkını
Aşkını ver bana, aşkını ver.
Aşkını
Aşkını ver. Aa, beğendiniz mi?
Çok güzel söylemişsin. Wow, çok güzel söylemişsin.
Sizce hangisi daha söyledi? Daha iyi söyledi? Videoyu beğenin.